Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde LMS, dijital araçlar ve çevrimiçi araçlar nelerdir bu konuları inceliyoruz. Uzaktan eğitimde ders veren öğretmenlerin LMS, dijital araçlar ve çevrimiçi araçların kullanımını diğer öğretmenlere ve öğrencilere öğretmesi için yapılandırılmış bir eğitim süreci izlenebilir. Bu süreçte öncelikle hangi becerilerin kazandırılacağının belirlenmesi önemlidir. LMS'te içerik yükleme, sınav oluşturma, ödev takibi gibi temel işlevlerin yanı sıra çevrimiçi araçlarla etkili ders yönetimi ve dijital içerik oluşturma becerileri hedeflenebilir. Eğitim planı, başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar gruplandırılmış içeriklerle hazırlanmalıdır. Eğitim süreci etkileşimli oturumlarla desteklenebilir. Canlı oturumlarda LMS kullanımı, çevrimiçi araçlar ve dijital içerik platformları adım adım uygulamalı olarak öğretilmeli, katılımcıların sorularına yanıt verilerek interaktif bir ortam oluşturulmalıdır. Bunun yanı sıra katılımcıların öğrendiklerini pekiştirmeleri için uygulama çalışmaları yapılabilir. Her öğretmen ve öğrenciden LMS üzerinden bir ders planı oluşturma, çevrimiçi bir etkinlik düzenleme veya dijital içerik tasarımı gibi görevler tamamlamaları istenebilir. Eğitimlerin etkisini artırmak için kısa rehber videolar, görsel kılavuzlar ve sıkça sorulan sorular bölümü gibi kaynaklar sağlanabilir. Katılımcılar ayrıca grup çalışmaları ve akran mentorluk gibi işbirliğine dayalı öğrenme yöntemleriyle desteklenebilir. Teknik sorunların çözümüne yönelik simülasyonlar ve uygulama atölyeleri düzenlenerek LMS veya çevrimiçi araçlarla ilgili karşılaşılabilecek zorluklar aşılabilir. Eğitim sonrasında düzenli takip oturumları ile katılımcıların ilerlemesi değerlendirilmeli ve geri bildirim toplanmalıdır. Teknik destek hatları oluşturarak katılımcıların sorularına hızlı yanıt verilmesi sağlanabilir. Eğitim, LMS'ye giriş ve temel özelliklerin tanıtımıyla başlayıp, araçların uygulamalı kullanımı, simülasyon çalışmaları ve grup etkinlikleriyle devam ederek katılımcıların öğrendiklerini yansıttığı bir proje teslimi veya sunumla sonlandırılabilir.